Hoş geldiniz. Bugün yine sizinle birlikte Kuşeyri'nin Risale'sine dalıyoruz. Konumuz tasavvufta çok önemli bir kavram, takva. Ya da hani verada deniyor, yani sakınma, titizlik.
Evet, oldukça hassas bir konu.
Bu kaynakta sufilerin bu kavrama nasıl yaklaştığı, nasıl yaşadıkları anlatılıyor. Bizim amacımız da bunun özünü, o can alıcı noktalarını size aktarmak. Peki nedir bu takva tam olarak? Şöyle bir bakalım. Kuşeyri diyor ki en net tanımı şüpheli şeylerden vazgeçmek.
Hı hı, temel çerçeve bu.
Ama İbrahim bin Ethem biraz daha ileri gidiyor sanki. Diyor ki hem şüpheliden hem de seni ilgilendirmeyenden. Yani o gereksiz olan her şeyden uzak durmak.
Aynen öyle. Bu seni ilgilendirmeyen kısmı, yani mala yani, gerçekten önemli.
Evet, o ilginç geldi bana da. Nerede başlıyor, nerede bitiyor acaba o?
İşte orada Peygamber Efendimizin Ebu Zer'e söylediği bir söz var, tam da buraya oturuyor. Kişinin malayaniyi terk etmesi İslam'ının güzelliğindendir. Yani bu takvanın belki de başlangıç noktası, ilk adım diyebiliriz.
Anladım.
Ve bu sakınma öyle bir noktaya varabiliyor ki, mesela Halife Ebu Bekir'in dediği aktarılıyor, biz diyor tek bir harama düşme korkusuyla 70 çeşit helali terk ederdik.
70 helal. İnanılmaz bir hassasiyet gerçekten.
Tam bir adanmışlık, Peygamberimizin Ebu Hureyre'ye tavsiyesi de bu yönde zaten. Takva sahibi ol ki insanların Allah'a en çok kulluk edeni olasın.
Ve iş sadece yeme içme değil, onu da vurgulamak lazım. Kaynakta İshak bin Halef'in çok çarpıcı bir tespiti var. Diyor ki, konuşmada takvalı olmak, altın ve gümüşte takvalı olmaktan daha zordur.
Konuşmada.
Bu ilginçmiş. Yani dilini tutmak, değil mi?
Evet, sözün sorumluluğu. Aynı şekilde dünyevi makam peşinde koşmaktan, yani riyasetten sakınmanın da altın gümüşten sakınmaktan zor olduğu söyleniyor.
Mantıklı aslında. İnsanlar mevki için nelerini harcamıyor ki?
Tabii, servetlerini gözden çıkarabiliyorlar.
Bir de Yahya bin Muaz'ın bir ayrımı var, o da dikkatimi çekti. Dışsal takva ve içsel takva diye.
Hah, evet, çok önemli bir ayrım o.
Dışsal dediği davranışların sadece Allah için olması. İçsel olan ise kalbe sadece Allah'ı almak. Yani dışarıdan görünenden ibaret değil olay.
Kesinlikle işin özü kalpte aslında. Niyetlerde, kalbin o anki halinde. Sadece davranış kontrolü değil, daha derin, içsel bir arınma çabası.
Peki bu teorik hassasiyetin pratikteki yansımaları nasıl? Kaynakta örnekler var mıydı?
Olmaz mı? Hem de çok etkileyici örnekler var. İnsanın ufkunu açıyor gerçekten.
O zaman dinleyelim, merak ettim şimdi.
Mesela Bişrel Hafi'nin kız kardeşinin hikayesi var. Devlet muhafızlarının meşaleleri yanarken ışıkları evlerine vuruyor.
Hı hı.
Kız kardeşi gidip Ahmet bin Hanbel'e soruyor. Bu ışıkta iplik eğirmemiz helal mi diye.
Başkasının meşalesinin ışığında yani.
Aynen. Ahmet bin Hanbel ağlamaya başlıyor ve diyor ki gerçek takva sizin evinizden çıkar, onların ışığında eğirmeyin. Düşünün, dolaylı bir ışık bile sorgulanıyor. Şüphe bu kadar ince bir çizgi.
İnanılmaz gerçekten. Başka ne gibi örnekler var?
Mesela Abdullah bin Mervan. Üzerinde Allah'ın ismi yazılı küçücük bir sikke, yani metal para, kirli bir kuyuya düşüyor. Onu oradan çıkarttırmak için tam 13 dinar harcıyor.
13 dinar. O küçük para için mi?
Evet, sırf üzerindeki o isme hürmeten. Maddi değerin çok ötesinde bir durum.
Vay be.
Ya da Mekke'de 30 yıl yaşayan biri var. Kendi kovası ve kendi ipiyle çekmediği sürece zemzem suyunu içmiyor.
Zemzemi bile mi? Neden?
Belirsizlikten kaçınıyor ya da Mısır'dan gelen, hani kaynağını tam bilmediği yiyecekleri yemiyor. Tam bir filtreleme mekanizması gibi.
Anlıyorum, her türlü şüpheye karşı bir önlem.
Aynen. Malik bin Dinar var mesela. Basra'da 40 yıl yaşıyor ama şehrin ne taze ne de kuru hurmasını hiç tatmıyor.
40 yıl boyunca.
Evet, aynı titizlik. İbrahim bin Ethem'in de kendi kovam olsaydı zemzem içerdim demesi var bir de.
Anlıyorum. Aslında Süfyan es-Sevri'nin sözü sanki her şeyi özetliyor. Takvadan daha kolay bir şey görmedim. Ruhunda şüphe uyandıran bir şey olursa onu terk et. Prensip basit gibi ama uygulaması.
Uygulaması büyük irade istiyor kesinlikle.
Peki bu kadar titizliğin sonucu ne? Ne bekleniyor yani?
Kaynaklara göre Ebu Osman el-Hiri diyor ki, ahirette hesabın hafiflemesine vesile olur.
Hesabın hafiflemesi. Önemli bir karşılık.
Tabii Yahya bin Muaz da ilahi lütuflara, ikramlara kapı araladığını belirtiyor. Bir de Bişir bin el-Haris'in saydığı üç zor amel var ki onlar da takvanın zirvesi gibi adeta.
Neymiş onlar?
Yokluktayken cömert olmak, yalnızken günahtan sakınmak ve hem korktuğun hem de çıkar beklediğin kişiye karşı doğruyu söylemek.
Oo, bunlar gerçekten zorlayıcı. Tam bir irade sınavı.
Kesinlikle öyle. Özetle Kuşeyri ve diğer sufilerin anlattığı takva, yani sadece haramlardan kaçınmak değil, çok daha ötesi. Şüpheliden, gereksiz olandan, hatta kalbi Allah'tan başka şeylerle meşgul eden her durumdan, her düşünceden bilinçli bir şekilde sakınmak demek.
Hem dışarıda hem içeride bir arınma hali yani.
Aynen öyle. Hem davranışsal hem de kalbi düzeyde sürekli bir farkındalık, bir temizlenme çabası. Sufiler için bu sanki dünyevi gürültüden kalbi koruyan proaktif bir filtre gibi işlemiş.
Bu derinlemesine bakış için çok teşekkürler. Gerçekten düşündürücüydü.
Rica ederim.
Şimdi kaynakları incelerken bizim de aklımıza takılan bir soruyu size bırakalım, siz de düşünün istedik. Böylesine ileri düzeyde bir sakınma, bu kadar ince bir titizlik hali, günümüz dünyasıyla, hani bu modern hayatla sağlıklı bir bağ kurmaya engel mi acaba? Yoksa tam tersi mi? Hayatı daha bilinçli, daha anlamlı yaşamanın bir yolu olabilir mi? Bu hassas denge sizce nasıl kurulmalı?